Kerkük'te kaçaklar tek tek kaldırılıyor. Bu kez Korniş Caddesi'ndeki kaçaklar yıkıldı. Trafiği tehlikeye atan cadde kenarındaki tezgahlar iş makineleri tarafından böyle yıkıldı. Kerkük Kaymakamı gözetiminde tezgahların kaldırıldığı sırada olası bir duruma karşı güvenlik güçleri de görev başındaydı.
لجنة الذوق العام Kerkük محافظasında hamlemiz izalet tecavüzat. Gördüğünüz gibi bu korniş şari'inde güzel korniş diyendək. Burada xeymə qurmuşdular, bilmirik hardan gəliblər hamısı. Geyr muhafızdan gəlmişdilər. Taban bildiyiniz kimi zahiri geyr hadarıdır bu. Bugün taavun yani bütün belediyədir, sıhhadır və qayyum məqamiyadır və licnə tanzim mədəniyyədir, şurtat Necdədir, şurtat Miqdatdır, bələdiyyə Kerkük'dür ve şurta tavarıdır, bütün kuvvet emniyede müşarəkə etdik. Gördüğünüz gibi bunları kaldırdık. Tabii biz bunlara tebliğ ettik. Bundan kaç gün evvel 3-4 kere tebliğ ettik. Ama fayda etmirdi. Bugün gördüğünüz gibi bütün tecavüzleri kornişte kaldırırıq ve kabul etmərik Kerkük'te ey tecavüz vufkıl kanun kaldırırıq özlerini.